Bu denklemin çözüm kümesini sormuş. Şurada logaritma 5 tabanında x, burada x tabanında 5'i görüyoruz. Değişken değiştirme yöntemiyle daha rahat yapabiliriz. Biz logaritma 5 tabanında x'e m dersek m eşittir 4 çarpı logaritma x tabanında 5 1 bölü m olur. Buradan da içler dışlar çarpımı yaparsak m kare eşittir 4. Neyin karesi 4'tür? Artı 2'nin mi eksi 2'nin? O zaman kime m demiştik? Logaritma 5 tabanında x'e m demiştik. M kaç çıktı? Bir artı 2 çıktı. O zaman buradan logaritmayı ortadan kaldırırsak 5 taban olarak geçer. X eşittir 5'in karesi yani 25 bulunur. Aynı zamanda logaritma 5 tabanında x yani m değerimiz neye eşit olmuştu? Eksi 2'ye eşit olmuştu. Yine taban olarak geçerse x eşittir 5 üzeri eksi 2'den 1 bölü 25 bulunur. O halde çözüm kümemizde 25 ve 1 bölü 25 ve 25 bulunur.